Bölüm İsmail abinin unutamadığı geçmişe doğru bir anısını rica ediyoruz kendisinden.
Vallahi yine çok eski zaman diyeyim sana. Bu rahmetli gençten, Bucalı gençten Ergun Bey'in bademini almıştım ben. Efsane bir horozdu. 4-5'te 3 yaptım. Horozu tüye bıraktık. Yani saldık, tavukların içinde geziyor. Festival yapıyorum o zaman 30 sene 35 sene önce Çaymare'de denizler geldi, Ayvalıklar geldi, herkes geldi. 3,5 kilo yavruları var. Meydan okuyorlar. Benim 3,5 kiloyu tüye bıraktım. Tavukların arasında geziyor bu bizim ikinci katta.
Evet, evet. Hakkını, evet.
Ya yok, horoz yok. Horozun da kanatları manatları 2-3 tane kanadı kalmış. Baktık ki herkese şey yapıyorlar. Rahmetli Denizler var. Rahmetli olan arkadaşlarımız da var neyse. Mecbur kaldık, gittim tavukların arasından o bademi aldım geldim. Karşıyakalı Sarı Mustafa orada kanat dikti. O günün en büyük parasını attık. 35 dakika sürdü. Yani tavukların arasından alıp da getirip attığım badem çiçeğidir.
Peki
Allah rahmet eylesin olsa. Bu horozu da hiç unutmam mesela. Efsanedir.
İbrahim abi senin de
Fikri, şimdiki horozlar genelde Türkiye'de genelde konuşuyorum. El bebek, gül bebek bakılıyor.
evet.
Yediği önünde, yemediği arkasında 50 türlü vitamin, 50 türlü yem çeşidi. Ama bakıyorsun başarı bakıyorsun başarı derecesi bana göre sıfır. Eskiden böyle değildi.
Hint vardı, Hintlik vardı.
Hintlik vardı. Dedi ki bu da kanla alakalı. Yani ciğer karakterle alakalı. Yani İsmail abinin dediği gibi bir Hint horozunu bir tavuk bozmaz. Hint horozundan kendine bakar. Horoz koyuyorsun yemi yiyor, bu kadar kilo alıyor. Hint horozu kendinizden ayarlar Hint horozu. Kendisini ayarlar.
Yemez ya diyoruz, bu kadar yiyorsa zaten ondan hiçbir şey olmaz ya.
Yemez. İhtiyacı kadar yer.
Hiçbir şey olmaz ya.
Kendi ihtiyacı kadar yani.
Onlar bizim başımıza denk geldi.
Şimdi bir badem, gene benim de badem hikayem var.
Ya olmaz.
Badem çiçeğim var. Gene bir yavru çıkardım, böyle geziyorlar sürüde. Horozları kapattık. Yavrularını dedim hani bir kaldıralım, güzelliklerini görelim ufak ufak elliyorum. Bir tane badem çiçeği var. Seviyorum badem çiçeğini de. Kaldırıyorum. Dedim bu pravalık. Tabii o zamanlarda yeni çıkmış bu taşlıklar var ya. Taşlıklar. Neyse onunla 3 tane horozumu hazırladım güzellik yarışmasına. Yani pravalık. Aradan horoz da kalmadı.
Ama hep taşlıkla yapıyorsun.
Horoz hep taşlıkla prova ediyoruz.
Ha.
Horozları hep gönderdik horozlarımızı eşe dosta sağa sola. Güzel de musabaka yaptılar. Bu da kaldı.
Abi lafını unutma. Şu lafı sıkıştıracağım. Şu iki abimiz şu anda yaşayan efsaneler. Hani bunu Türkiye bilsin.
Ya Türkiye'de de daha çok emek veren arkadaşlarımız var.
Yaşayan efsaneler bu abilerimizi de kıymetini bilmek gerekiyor. Siz şu an yaşayan siz nasıl büyüklerinizi anlatıyorsunuz? Bizim gözümüzde de böylesiniz. Devam et abi.
Neyse horoz da kalmadı. Dedim şu bademi de başka bir arkadaşın hayvanıyla bir prova edelim. O geldi daha doğrusu.
Ama hep kapalı yapıyorsun.
Kapalı dedi prova edelim. Benim bir tane dedim provalık var orada. Çıkardım bademi. <laughs> Ben dedi taşlık takmam. İyi dedi takmazsan takma.
Benim kafadan. He.
Saldık. Getirdi horoz da iyi horoz. Taşlık takmadık ya. 10 dakikada podyumda yok horoz. Rakip horoz. Ben şok.
Bizim horozun yani yıka yıka rengi değişiyor. Yıka yıka rengi değişiyor. Dedim, ne oldu buna ya? Meğer taşlığı sevmiyoruz. Yani göstermiyor.
He.
Başka bir horoza prova ettik.
O da aynı.
Horoz yıldız. Yıldız elimizde duruyormuş, <laughs> haberimiz yok. Ondan sonra götürdüm horozu. 2-3 tane güzellik müsabakası yaptırdım. Size hiç uzun koşmadı. Hep kısa kısa.
Şimdi ben bazen kanallarımda eğitici videolar çekiyorum. Dikkat ettiysen. Orada ne diyorum? Yavruyu, yanlışsam İsmail abi uyarın beni. Yavruyu ilk 2-3 uçurmada açık 5'er dakika açık görmemiz gerekiyor. Ne yapıyor, ne ediyor bunu görmemiz gerekiyor. Fakat şimdi bakıyorum eski ustaların yanına da gidiyorum. Şimdi İbrahim abi gidip bazen seyrediyorum. Adam gidiyor tırnağını bağlıyor, başını bağlıyor, burayı bağlıyor. Diyor ki ya horozuma bir şey olmasın. Abi yavruyu göreceksin ki şimdi İbrahim abinin dediği gibi ne vuruyor, ne yapıyor, ne ediyor, ne çıkmış, ne eksiği var bunu görmemiz gerekiyor diye.
Tamam, o da onu görmüştür. Son idmanlarında horozu kıymetli olan öyle yapar.
Bence görmemiştir. Şimdi ben sana en basitini söyleyeyim mi?
Tırnaklarını bile bantlar. Karşı horozu
Bak. Ben bu sizin de yanınızda her gün oturup kalkan bir genç vardır illa gelir.
geliyorum.
Ben de abilerim var, kardeşlerim var. İzliyorum, görüyorum. Şimdi onları görüyorum, şunu görüyorum onlarda. Horoz ilk defa kalkıyor. Fakat ortam nasıl bir ortam biliyor musunuz mu? O ortamda sen varsın diyelim. İsmail abi var, abimiz var. Aydın abimiz var. Şimdi sen ustasın. Sen de ustasın, sen de ustasın, sen de ustasın. Şimdi hepsi farklı bir şey söylüyor. Kümeste de 1000 tane horoz var. Bak isim söylemiyorum. 1000 tane horoz var. Ama 1000 horozun içinden sezonda 3 tane maç yapamıyorlar. Ben onlara en son noktaya şunu koydum. Sen daha iyi tanıyorsun kişi. Abi dedim burada dedim biz idman yaptık. Dedim burada dedim siz dedim horoz çıkartamazsınız sezon başında ve 4-5 sene geçti hala çıkartamıyorlar. Niye? Abi dedim burada herkes usta. Herkes usta. O farklı bir şey söylüyor, öteki farklı bir şey söylüyor, öteki farklı bir şey söylüyor. Böyle horoz hazırlanmaz. Horoz bir kişinin elinden çıkacak. Ben onu görürüm, onu görürüm. Herkes farklı eline alıyor, bilmem ne yapıyor, yorumluyor, öyle yapıyor.
Doğru. Tabii bir kişinin elinden çıkacak. Onda haklısın.
Bakıyorsun hiçbir şey çıkmıyor.
Ama bu işi çok çıkaran, <coughs> mesela çok çıkaran her zaman için iyiler arada kaynar. Tabii ki insan da çok çıkarıyor. Hem ticari amaçlı çıkarıyor hem de iyisini bulmak amaçlı çıkarıyor. Ama biz yıllarca 20-30 sene ben her sene iki az yavru alırdım. 5 veya 6 tane yavru çıkar. Bunların üçü Türkiye'ye mal olurdu. Her sene. O damızlıkları pek kurmaya çalışıyoruz yani.
Şimdi abimizden bir rica ediyorum.
Kuramadığımız için.
Sizde bu eski kerkenezler, damı, silmelerden bir şey var. Yani kümesleri gezdirmeyeceğim. Bugün sizin şeyinizi, Hoş sohbetinizi.
Evet.
O eski damızlıklardan bir tane horoz görmek istiyoruz. Bir kamerada göstereyim şöyle kucağınızda. Abi ellerini ayaklarını Cabbar abi bir yıkayıp getirirse.
Cabbar abi alsın gelsin bir tane.
Elini ayağını yıka, silmeyi getir. Baştan ikinci silmeyi getir.
He, bir getirirse benim de çok hoşuma gitti oradaki.
Fikri şimdi zaman zaman sen de soruyorsun.
Evet abi.
Çok eş dost arkadaş da soruyorlar. Bu kehribar, kehribar, kehribar. Şimdi ben bir açıklık getireyim. Kehribar nedir?
Kerkenez mi özü onda?
Anlatıyorum.
Onlara benziyor.
Şimdi dinlersen. Kehribar nedir? Kehribar yıllarca yani toprağın altında kalıp fosil olup yani yıllarca yeryüzüne çıktığı zaman kıymetlidir. Bulunmayandır. Yani kehribarın özü odur yani. Yıllarca toprağın altında kalan bir fosil. Şimdi demin konuşuyoruz. Zaman zaman aramızda da istişare yapıyoruz. Bu İzmir'in çok eski köklü damızlıkları vardı. Kerkenezdir. Şeytan silmelerdir. Ne bileyim uydulardır. Ne bileyim bu Çanakkale'li ballılar, Marmaris'e geçen ballılardır. Bu hayvanların zaman zaman herkes eline geçti. Bir yavru alıyor. Yavru alıyor, iyi çıkmamış kesiyor. Ben bunları harmanladım. Bu eski köklü damızlıkları.
Gelirken konuştuğumuz gibi. He.
Eski hayvanları ben harmanladım. İç içe, iç içe, içe. Özünü süze, süze, süze. Yani artık olmayan, kıymetli anlamında Kehribar ismini oradan koydum. Yani İzmir'in, öyle mi İsmail abi?
Evet, evet, doğru, doğru.
Eski, hani mahzen olayı var ya, mahzen.
Evet.
Konuşulan mahzen o. Yani ben tutucuyum biraz, özellikle tavuk konusunda. Bu hayvanları harmanlayarak, süzerek yok etmedim yani. Süze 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 yani yıllanmış şarap gibi kıymetlendirdim. Kehribar'ın anlamı bu. İzmir'in en eski öz damızlıkları. Buradan açıklık getireyim.
Eyvallah abi. Evet.
Şimdi bu bizim silmemiz.
Maşallah.
Bunun kökü benzin ta eski tavuklara, Apache'ye, kerkenezlere kadar gider. Yani bunun nenesi 13-14 yaşında öldü. Yine annesi de sen öyle benim ana tavuğumdu. Bu Sinan'ın, bizim Kemalpaşa'da Sinan'ın orada çıktı. Bunu damızlık da yaptım. 3 tane maçı var, müsabakası var. Güzel. İşte gördüğünüz gibi yani horozun kaşı, gözü, tüyü, alakanat. İzmir'in özelliklerinden alakanat olması gerekir. Tüy bu tüy. Taşlar.
Kalın.
2 kilo 450 gram, evet.
Evet, şeye yakın. Ayaklara yakın.
Evet.
<laughs>
Yani damızlık olarak Hint horozu, bizim dediğimiz Hint horozun tarifi budur kardeşim.
Rahmetli
Acıdır, serttir. Yani ringi terk etmez bunlar.
bir de özellikle şu nokta hoşuma gitti. Bu eski damızlıkların baldırları öne doğru çıkık. Bunu Nur abinin orada da gördüm ben.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
He, bunu Nur abinin orada da gördüm.
Bravo. Bravo.
Senin bu hayvanda da gördüm yani.
Bravo. Bravo.
He.
Anlatmak istediğim şuydu. Şu baldır yapısı uzun ve kaslı.
Yani kalemin çok uzun olması önemli değil.
Horoz tüye girmiş bile hala sıkı.
Evet.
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 Fikri, şu kalemin çok uzun olması önemli değil. Şu kasın dolu, sıkı, kaslı ve biraz uzun olması.
Şöyle bir tuttuğumuz zaman İbo'nun demek istediği S budur bak.
Ha.
S.
Görüyor musun?
Yarım ay.
Bak budur. Bak.
Yılan kafa.
Bak. Görüyor musun?
Sopa gibi Hint horozun ki boynu olmaz.
Öyle ince kafa değil. Silme olduğu için o şekil görebilirsin ama öyle ince kafa şey değil yani. S dediğimiz bu. Böyle.
Evet.
Budur.
Abim emeğine sağlık.
Buyur kardeşim.
Şimdi bu silmelerden şeyde de gördüm ben. Rahmetli Hakim amcayı tanırsın.
Evet.
Biz onunla da bir ara bir ortaklaşa iş yaptık.
Ankara'da hakimim.
Sakarya'daki Hakim amca.
Sakarya geçti Ankara'da.
Sakarya'ya geçti. Her
Kardeşleri var.
Aslan Bey.
yerde görev yaptı.
Aslan Bey mi?
O
Aslan Bey.
Aslan Bey mi diyorsun?
Aslan Bey.
Aslan Bey.
O
İyi konuşturduk rahmetli. İyi efendi bir insandı.
rahmetli sizin buradan silmelerden almıştı. O bir ara. Hatta 2008 mi 2007 mi tam olarak o hastalık vurmadan önce abimle ortak yapıyorlardı onlar.
Evet.
Abimle ortak yapıyordu. Sezonu orada çıkartıp beraber yarıştırıyorlardı. Sonradan bir aralarına soğukluk girdi. Ben de ilaç attım. Dedim ki abim oraya da ilaç atayım dedim. O arada soğukluk gitti. Abim bakmıyor. Sadece yemin suyunu veriyor. Ondan araları açık. Tavuk 4 tane yumurta yapmış. 4 tane yumurta yapmış.
Evet.
Tavuk badem ama. Böyle çok büyük geniş bir tavuk. Tavuk da 17 yaşında tavuk. 4 tane yumurta yapmış. O ara ben biraz ilaç atarken dedim yumurtalar ziyan olmasın. Alayım dedim. Yumurtaları aldım kenara koydum. Orayı ilaçladım. O yumurtaları aldım getirdim eve yatırdım. O 4 yumurtadan 2 tane horoz çıktı. Biri çil, ağır kilo. Yavruyken 3 kilo 100 kilo daha 9 aylıkken. Biri de silme çıktı bende. Şimdi o yavruyken 9,5 aylıkken o çili bir kaldırdım kümeste. Kaldırdıktan sonra arkadaşlarım böyle toplanmışlar. Ya dedi bu horozu kes. Attığım horoz da güzlek. Ya bu horozu kes, bundan bir şey olmaz. Dedim ki 2 ay sonra sizin yanınıza geleceğiz. Dedim burada bir müsabaka yapacağız. Ama dediğim mevzu da o şeyler İzmir'e dayanıyor.
Evet.
Hakim Bey burada görev yaparken. Neyse biz horozu 11 aylık yaptık. O ara elle melle oynadık. Horoz 3 kilo 100'den oldu 3 kilo 300. 350 geliyordu. Aynı horoza bıraktım. 25 dakika.
Maşallah.
He. O silmeyi çıkardım. O silmede o dönem çok maçlar yaptık. Tabii eski döneme göre şu vardı. Veba ve hastalık konusunda bu kadar böyle tecrübemiz yoktu.
Evet, evet, evet.
Her gittiğimiz yerde kümes yapıyorduk.
Evet.
Oradan geliyordu, orada biz gene arkadaşımız bulaştı. Sıfırladık. Sonradan
Maalesef onu çok yaşadı Türkiye.
değil mi?
Herkes yaşadı. Biz de yaşadık.
Sonradan ben o konuyu da çok şey yaptım. Şimdi 3 ayda bir aşımı yaparım.
Evet.
Kendim idmanlarımı kendim yaparım. Zaten idman konusunda daha demin İbrahim abi ne dedi? Herkes bir böyle şey sarıyorlar. Bant sarıyorlar mı? Tamam.
Ben yavrunun
Koruyacağım işte.
ilk idmanında, iki idmanında göreceksin, koruyacaksın. İlk idmanında kendini göstermeyebilir. Ama üçüncü idmandan sonra muhakkak koruyacaksın. Evet.
Göreceksin tabii.
Abi teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizin ağzınızdan dinledik, kabul ettiniz.
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık kardeş.
Bu inşallah bir anı olarak kalacak.
İnşallah kardeşim.
Çocuklarımız, torunlarımız izleyecek. Bak çok güzel şeyler verdiniz, tüyolar verdiniz horoz hakkında.
Evet, evet.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz kardeşim.
İbrahim abim çok sağ ol.
Tüm horozculara selam olsun.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Şimdi bizim ustalarımız bize göre efsaneydi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiki yine bizim yaş grubumuzu Türkiye'deki herkese selam olsun tekrar.
Sizler
Yani yarına gençlere ışık olabildiysek ne mutlu bize. Öyle mi abi?
de şunu söyleyeyim. Allah uzun ömürler versin. Bizlerin büyüklerimizin şeyimsiniz, duayımsınız.
Amin cümlemize.
Biz de sizin yolunuzda gitmek nasip olur inşallah. Güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar aynı şekilde devam etsin.
İnşallah kardeşim. Teşekkür ederiz.
Biz bu işi biraz da ileri paylaşmanın, devam ettirmenin kişiliğinde. Çünkü Türkiye'de artık bazı şeyler biraz daha zorlaştı.
Evet, evet.
Bu işe meraklı olan arkadaşlar şeydeki ringçideki adamlara yardımcı olsunlar. Gene hep beraber bir şeylerin peşinde olsunlar.
Tabii. Şimdi Fikri kardeş, bunun iyisini kim çıkarırsa tebrik etmek lazım. Bir emektir.
Muhakkak. Evet.
Hint horozunu kim çıkarırsa çıkarsın ben adama gıptayla bakarım, teşekkür ederim derim. Emeğine sağlık derim. Çünkü Hint horozunun iyisini bulmak zor.
Evet.
Yıllar ister, tecrübe ister.
Aynen öyle.
Tesadüfte çıkabilir. Ama ne olur? Biri gider bir yerden bir yerden olur.
Çıkma.
Çıkma olur. O dediğin damızlıkları da dövebilir. O ayrı bir konu. O binde bir olur. Ama Türkiye'de bu işin iyisini kim çıkarıyorsa tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Meraklıdır.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Eline yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Evet, son olarak şöyle üçümüzü alalım. Son olarak bir şey söyleyelim. Kapatalım konu şeyi, videomuzu.
Eyvallah.
Abi ustalar, yaşayan efsaneler. <laughs> Son olarak beraber bir şey söyleyin, kapatalım videomuzu.
Herkese selam olsun diyelim.
Herkese İzmir'den bütün dostlara selam olsun.
Aynen.
Eyvallah abi.
Tüm Türkiye'ye selam olsun.
Selam olsun. Herkese selam olsun.
Allah'a emanet olun. Bu üçüncü videomuzu da ben onu ikinci videoya katacağım.
Evet.
Yaşayan efsaneler de şu anda.
Ya şimdi yaşayan efsaneler derken şöyle meraklı arkadaşlarımız var bizim mesela.
Evet.
Köyceğiz'de, Muğla'da, buralarda çok meraklı insanlar var. Mesela Lütfü var, Dalyanlı Mehmet var.
Evet, çok.
Nuri, Marmarisli Nuri var. Bunlar meraklı insanlar. Bunlar emek veriyorlar. Hint horozunu bilirler, tanırlar. Yani biz bu bölgelerden bahsediyoruz. Tabii ki Orta Anadolu'da her tarafta var.
Türkiye'de peki
İstanbul'da var. Derinceli Apo'muz. Apo abi çok eski. Çok eski arkadaşımız.
evet.
Niğdeli rahmetli Ergun Bey.
Ergün Bey aynı masada oturduk biz rahmetliyle.
Niğdeli Ergun Bey. Öyle mi?
Evet.
Çok çok
Şu Allah rahmet eylesin.
Rahmetli.
Çok iyi bir insandı.
çok değerli bir insan, rahmet olsun.
Geldi abi bak ben şu camiada şunu söyleyeyim. Ergün abiyle bir masada oturduk. Yemek yedik.
Evet.
Şey abi, he.
Buraya da kadar, buraya geldi ziyaretimi ölmeden bir sene önce.
Abi ben hayatımda o bana bir anı anlattı.
Biz de gittik tabii ki yanına. Evet.
O anı da ben size de paylaşayım burada. Allah rahmet eylesin.
Ergün abi elinde çok iyi bir horoz var. O arada ringin kenarında şey var. Neydi onun ismi? Meyhane varmış ama şu var. Eski zamanlar biliyorsun, müsabakaya gittiğin zaman illaki yemek masaları kurulurdu.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Şimdiki öyle değil.
Aynen öyle.
Yemek masaları kurulurdu, muhabbetler olurdu, o olurdu.
Aynen. Aynen öyleydi.
Biz orada geleneği devam ettiriyoruz yani.
Aynen aynen.
Geldiği zaman misafirlerimiz yemeğimizi kuruyoruz. Orada muhabbetlerimizi devam ediyoruz. Öyle bir anısını anlattı. Benim horozum diyor <laughs> başa diyor müsabaka yapıyor. Ben diyor oturmuşum orada diyor yemek yiyordum diyor yani.
Aynen öyle.
Anladın mı? Öyle bir de ha bir de gene yaşanan efsanelerden şunu söyleyeyim.
Kaliteli bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Diksiyonu bir Ergün abinin kerkenezleri zaten oradan patladı. Kerkenezler oradan sizden mi geçti yoksa onun kerkenezleri de vardı Ergün abi anlattı bana.
Tabii ki. Şimdi ben o dediğim gibi Karşıyakalı silmeleri, tavuğum piliç. 2 sene horoz çekmedim. Kafama göre horoz bulamadım. Tarsus Festivali'ne gittim. Ergün abi bir yavru dövüştürdü. 10 dövmüş bir karta koydu. Hayran oldum horoza.
He.
Ergün abiyle samimi değiliz. Alamadık. 2 sene sonra Ergün abiden horozu aldım, çektim.
Ben şimdi fotoğrafını da göstereceğim sana.
Kerkenezleri çıkardım. Anladın mı kardeşim?
Ha.
Abi bu apayrı bir olay ya.
Yani Allah rahmet eylesin. Tabii sonra ona da gönderdim.
Bak o
O Derinceli Apo abiye gönderdi. Bir horoz bir tavuk.
Bu merak çok farklı.
gönder.
O zamanlar yani dostluk farklı, daha bir güzeldi Fikri kardeş.
Bak onun konuşma tarzı otur. Bak dinle İsmail abi gibi, İbrahim abi gibi böyle otururken zevk alıyorsun.
Ya bu zevk gerçekten
Tabii
Bir de
unutamam yani.
sohbet, tabii ki. Tabii ki biz bu işi konuşmasından, yani Hint horozunun sohbetinden.
ben evet,
Biz 3 saat sohbet etsek bir dedikodu yapmayız, bir şey yapmayız.
Kimse sıkılmaz.
sıkılmaz.
Kimseye arkasından falan değil. Bizim işimiz ne? Horozdur, tavuktur, bunun anası, bunun bacısı, bunun şeyidir, asaleti nedir?
Evet.
Bunları konuşuyoruz, mutlu oluyoruz kardeşim.
Bir de ben şöyle gene kendime örnek aldığım insanlardan biri. İbrahim abinin şeyin de çok hoşuma gidiyor. Muhabbeti böyle açarım ben bazen canım sıkıldığı zaman.
Tabii tabii.
İbrahim abi saatlerce muhabbeti sıkılmaz. Eder yani, anladın mı?
Evet.
Bir de Cem abinin şahit oldun mu Cem Kılıçkaya'nın muhabbeti?
Aa, dur onu da
Aa,
Abi ben bir dakika lafını bölme de.
anımı anlatayım mı?
Bak samimi söylüyorum. Cem abinin ziyaretine gideceğim. Ben çok severim. Kendi babam gibi severim.
Evet, ben de severim.
Otur. Dinle. Abi böyle bir adam yok yani. Bak samimi söylüyorum ya, böyle bir adam yok. Abi otur.
Evet, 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 evet.
Böyle bir insan Türkçeyi bu kadar düzgün konuşur.
Ama kendisi ve kardeşleri de çok efendidir.
Bu kadar çok kaliteli he.
Kardeşlerine de selam olsun, Cem abime de.
Ali abiye.
Bak, benim endonozlar Cem abinin oraya gittik. 300 tane horoz gördüm. Bir tane topal horoz gördüm. Endonoz. Ya hangini alırsan al diyor, onu alma. Ben dedim abi bunu alacağım.
<laughs> George'un hesabı oldu.
Damızlık ihtiyacım var benim. Bak o horozu aldım geldim. 5 tane horoz aldım. 4 tanesini arabada hemen hediye ettim. Çakıcı var, Sait var, Apodayı var. Alın dedim bunlar. Hepsini de 5'er yüz dolardan aldım tanesini. O 2000 doları hemen arabada hediye ettim. Bir tek o topal horozu getirdim.
Senin yaptığın abi.
İki tavuğuma çektim. İki tavuğumdan da yıldız yavru verdi. İşte endonozların gelme sebebi de Cem Kılıçkaya'dandır.
Ayrıcalık.
Şimdi ben anlatıyorum.
Bu da bilinsin yani.
Ben şimdi anlatıyorum da Aydın abiye. Şimdi Aydın abi vakıf. Ben şimdi kendim şimdi gencim. Derim 45 yaşındayım. Kovalıyorum yani bu işi. İyi kimin ne yapıyor, ne ettiğini.
Evet. İşte nereden neye geldiğini lafını kesiyorum. Onlardan bir tanesinin oğlunu Marmarisli Nuri'ye verdim. Torununu.
2 kilo 600 gram sarı.
Silmelere çekti.
Endonezya.
Endonezyalı, evet. Ben de,
Ak kulaklar ve Türkiye yıldızlarını Nuri çıkardı.
evet.
Bak o endonozlardan çıkardı. Silmelerle beraber. Ben de çıkardım. Benden sonra da Nuri çıkardı. Nuri'nin oraya Sait ben bir gittik. 150 yavru var. Bir girdim şoka girdim. Bak böyle bir şey yaşamadım.
Aynı kanda.
Hayır. Hangini tutarsan tut yıldız. Ya bir piliç tutuyorum böyle bir piliç olmaz diyorum.
<laughs>
Nuri'nin orada. Ama bu 50 senede bir kere gelir insanın eline.
Evet.
Böyle bir şey. Nuri o sene öyleydi. İşte o benim verdiğim
Hani anlattım ya sana gelirken. Gittim baktım.
Evet.
Endonoz'un oğlundan.
Gördüm yavrular dedim ya. O sezondu yani.
Ya ben 5 tane getirdim.
2009-2010 yılı olacaktı.
Sait 11 tane aldı Ali İhsan Bey'e. Hepsi mi yıldız çıkar ya? İşte Nuri'nin orada bak hangini tutarsan tut yıldızdı.
Evet.
O horozla silmeler öyle bir tutmuştu. Endonoz'la.
Şimdi
Endonoz'un geldisi de Cem Kılıçkaya'dan orijinali getirdim o zaman.
Cem abi, ben şimdi bazen Aydın abi anlatıyorum. Türkiye'ye yabancı kanı sokan Cem abidir. Yanlış mıyım abi? He.
Çok çok çok.
Yani o konuda çok büyük emek eden. O nedir? Çok sistemli, çok vurucu. Bak mesela ben 2 sene, 3 sene önce en son Çanakkale'deki yerine gittim. Bana bir horoz seyretti. Dedim ya sana, eve geçtim uyuyamadım 15 gün. 15 gün uyuyamadım yani. Rahatsız oldum. İstemeye de yüzüm kalmadı. İsteyemedim yani.
Bak şimdi buradaki ustalığı anlaman lazım.
He.
300 tane horozun içinden bir tane seçiyorum.
Evet.
Vermiyor. 4 tane baş getir bana dedim.
<laughs>
4 tane baş getirdi Cem abi. Hepsini aldım. Hiç elimi tutmadı. Tamam abi koy çantayı. Koyduk, adamın koydu. 4 tane 2 dolar verdim. Vermedim daha. Dedim ki Cem abi o horozu da istiyorum dedim. Onu vermem.
Topal horozu.
O zaman bunları da almıyorum. Bak bir anıdır bu.
Sen zaten onu almak için onları da aldın.
Onu almak için o 4
<laughs>
Değil mi?
horozu aldım.
Evet.
2500.
Evet.
Arabaya bindim. 4 horozu hediye ettim. Bir tek o horoz geldi benim kümese. Öbürlerinin kümesi o muhteşem bir Hint horozu.
Ne gördün ki peki abi?
Özellik saydık ya demin.
Bir şey uyandırmış.
Saydığım bütün özellikler var. 300 horozun içinden bir tane seçiyorum. Ve yıldız yavru veriyor. Torunları da yıldız. Ama onlar da öyle güzel kanlara çekildi ki benim burada. Bir de Nuri'nin orada da güzel kanlara çekildi.
Evet.
Ali İhsan Bey'e verdim ben horozu. Ali İhsan Bey de iyisini çıkardı.
Şimdi
Sonra öldü orada horoz. Yani ona da burada hakkını teslim etmek lazım.
eyvallah.
Selam olsun.
Ben şimdi Cem abinin yanına gittiğim zaman bir horoz gördüm orada. Pakistanlı dedi. Çıkardım elime aldım. Abi bir alt var horozda. Samimi söylüyorum var ya. Dedim ki Cem abi giderken bunu bana dedim hediye ver. <laughs> Dedim ki alayım dedim bunu. Dedi ki kümesi al, bunu alma dedi bana.
Evet.
Tamam mı? Dedim niye? Dedik baktım hani senin anlattığın şekilde. Lan dedi Fikri dedi sen bu maldan anlıyorsun. Abi dedim nasıl anlamıyorum? Biz de koşturuyoruz bu işi. Eyvallah abi, emeğine sağlık.
Buradan Cem abime selam.
Fikri.
Çok değerli bir abimiz gene.
İşte bak ne güzel.
Gençler bilmez işte. Gençler, yeni nesil bilmez ha.
Şimdi iyi malı bak ne dedi? Sahibini yad etti.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Zaman zaman çok güzel horozlar hepimiz veriyoruz eşe dosta sağa sola. Bu emektir.
Emektir tabii.
Saklamayın.
Şimdi bak,
Saklamayın. Saklamayın, saklamayın.
Şimdi bir daha bir şey söyleyeyim. George bu Türkiye'de şu an bu işin duayenidir. Şu an değil, 20 seneden beri Türkiye'ye mal olmuş muhteşem horozlar çıkarmıştır.
peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Muhteşem horozlar çıkarmıştır.
Şu anda çıkartamıyor. Ağır kilo çalışıyor.
Ya şimdi bunun ekonomik döver.
George birine kafayı taksa. Döver değil mi?
Döver.
Çıkarır illaki iyisini iyisini çıkar.
Döver, döver.
George bir şey kafaya takmışsa yapar abi.
Döver. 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 Şöyle söyleyeyim sana. George'daki bilgi işte o eski horozlar, horozcu ustalarımız var ya.
Evet.
Onlardaki bilgi George'da var. Bedavaya yapmıyor yani bu işi. Ezbere de yapmıyor.
Şu an ağır kilo ticarete çalışıyor.
Bilerek yapıyor.
Evet.
Ya istediğini çıkartır.
Çıkartır. Ben de aynı kafadanım.
Çıkartır. Çıkartır.
He, çıkartır.
Teşekkür ederiz kardeşler.
Eyvallah abim, sağ ol.
Bir haftalık konuştuk, yeter artık.
Şimdi <laughs> şöyle söyleyeyim. Ben de İbrahim abi burada kendisine teşekkür edeceğim. Ben de şunu söyleyeyim. Aşağı yukarı 200 senedir beraber konuşuyoruz. Ben bugüne kadar hiçbir tavuk kümesime ekstradan koymadım. Kimsenin tavuğunu koymadım. Kendi tavuğumu Abdullah abinin oradan bana bir tavuk geçti. O tavuğu geliştire geliştire aynı senin dediğin gibi iyi horozlar görüp ringlerde yatan, başarı elden gücüm yettiği kadar almaya gayret ettim.
Tabii.
Şimdi İbrahim abinin şu sözü vardı. Burada kendisine teşekkür ediyorum. Sana dedi ben dedi bir tane tavuk hediye edeceğim dedi. Buradan ona kendisine teşekkür ediyorum. Hiç bugüne kadar dışarıdan benim kümesime Aydın abi de bilir. Bir tane tavuk girmedi.
Tabii öyle olması lazım zaten.
Şimdi buradan İbrahim abine herkes de bilsin.
Emin olmayan bir yerden olmaz.
İbrahim abi teşekkür ederim. Burada herkes bilsin.
Kardeşim ben horozculuğu bıraktım.
Evet.
Evet bir tane tavuğum var. O tavuğumu da Onur kardeş, Onur yeğenim bir horoz çekti, iyi bir horoz çekti. Onun kızlarından bir tanesi hediye edeceğim.
O kandan devam edecek bize zaten.
Devam edecek sana.
He, devam edecek.
Benim sana bir tane tavuğum var.
O kandan devam edecek. Bu 10 senede geçse ben de damızı kovalıyorum. Ben de şey kovalıyorum. Bu iş parayla alınmaz abi. Bu iş parayla alınmaz.
Tavuk olmaz. Horozu bulursun. Tavuğu bulamazsın.
Bulursun. Horozu bir şekilde bulursun.
Cabbar'a
Evet.
Eski kanlar yok.
teşekkür ederim.
Çok güzel bir video oldu.
Al kardeşim.
Emeğinize sağlık abi.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Saygılar, sevgiler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.